Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısı için mutfağa girdim. Çay demlenirken hemen bir gözleme yapayım dedim. iki yumurtam var. iki su bardağı süt koyacağım. iki bardak süt. Damak zevkinize göre siz ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir kırmızı biber, toz kırmızı biber. Acı isterseniz pul biber de koyabilirsiniz. Şöyle karabiber. Karıştıralım. Bunun içine bir tutam maydanoz, şöyle az bir şey. Kapya biberle yeşil biberim vardı difrizde. Ondan çıkardım birazcık. İçine renklensin diye koydum. Ve bir buçuk su bardağı un. Bir çay kaşığı da tuz koyacağım. Hemen çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Bugün çocuklarımıza hemen dedim bir karıştırayım, onlara hazırlayayım dedim. Daha önceleri de yapıyordum ama sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel bir tadı var. Harika. Muhakkak deneyin.
Evet. Şimdi ocağımıza geç. Tavaya bir parça tereyağı koydum. Yağlamak için şöyle iyice yağladım. Şimdi bu karışımın içine şöyle, bakın çok sıvı değil, çok da katı değil, cıvık bir hamur. Şöyle bir kepçe, yarım kepçe daha koyayım şöyle. Şimdi bunu şöyle pişireceğiz. Şöyle üstüne biraz tereyağı bırakalım. Şöyle her yerine sürünsün. Şimdi bunu şimdi bunun içine şöyle yarısına kadar gelecek biçimde kaşar, kaşar peyniri, biraz lor peyniri, şimdi bunu üstüne kapatıyoruz. Şöyle bastıra bastıra pişireceğiz. Çevire çevire pişireceğiz.
Böyle bastıralım ki kaşar eridikçe birbirine yapışsın. Şöyle bir daha çevirelim. Şöyle tabağıma bir tane alayım. Tavaya yine bir yağ. Şöyle üstü katılaştığı zaman tamam. Şöyle tereyağını bırakıyorum. Çok kenarlara koymuyorum ki kaşarlar eridiği zaman akmasın diye. Biraz da lor peyniri koyuyorum. İsterseniz beyaz peynir de koyabilirsiniz. İsterseniz yalnız kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. O sizin da damak tadınıza göre ayarlanır. Şimdi üstüne çeviriyorum. Şimdi bastırarak çevire çevire kızartacağım.
Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir tarif bu. Herkes çok sevecek. Hem doyurucu sabah kahvaltıları için. Çay demlenene kadar oldu bile. Hem göze hem mideye hitap ediyor. Şimdi bunu da alayım. Evet arkadaşlar, bakın çay demlenene kadar hemen oldu. Harika bir tadı var. Hem besleyici hem doyurucu, ağza ve göze hitap ediyor. Deneyin derim. Mutfağa girin. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Sağlıkla yiyin inşallah. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler.